Kafa Topu 2'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet pampalar, bugün çok güzel bir özel teklif var. Bu özel teklifle ne mi alacağız? Hep beraber gösteriyorum. Arkadaşlar teklifler bölümüne girdiğimizde 169.99 yani 170 TL'ye arkadaşlar çok güzel bir özel teklif var. Bunu tabii ki de alıyor muyuz? Biz de alıyoruz. Arkadaşlar efsane sandıkta Lord Aksesuar serisi bu teklifte seni bekliyor diyor. Komple seti var arkadaşlar. Sol tarafta da 6 level Blackjack, 10.000 şans kartı, 24 saat 4x XP takviyesi, 48 saat 6x puan takviyesi ve 7 mega paket veriyormuş arkadaşlar. Gerçekten güzel. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Belki bazılarına pahalı gelir, belki çok uygun gelir ama Lord Aksesuar bir daha gelmez arkadaşlar. Zaten çıkmıyor. Bir dünya zümrüt harcıyoruz vesaire. Şimdi hemen arkadaşlar bunu şu çok çok güzel bir sandığı artık alıyorum. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, paketi başarıyla satın aldınız. Hemen şu aksesuarı çok merak ediyorum. Şu aksesuarı hemen görmek istiyorum arkadaşlar. Evet, aksesuardan önce şunları bir açalım. Evet, Efsane Jack'te 460 artı 460 verdi. Şans kartı 2 tane 10.000, çok güzel. 4 kat DP bir gün boyunca. 6 kat puan 2 gün. Oo, çok iyi arkadaşlar. Mega paket 7. Bak bu gerçekten çok güzel olmuş. Yani mega pakette arkadaşlar diğer karakterlerden de çıkartabiliriz. Bu gerçekten iyi oldu. Bakalım. Evet, gayet güzel ama şu efsane Jack elmasa dönüşmesi gerekiyordu bizde. Evet, diğerini de alalım. Oo, çok güzel be. Çok güzel arkadaşlar. Lord Kuyruk artı 15 mükemmel ya. Artı 15 mükemmel. Forma da fena değil. Güzel, artı 12. <laughs> Evet, bu da çok güzel oldu artık arkadaşlar. Sonunda gerçekten aldık ya. Vallahi billahi. Ne zamandır uğraşıyorduk, alamıyorduk. En sonunda arkadaşlar yapacak bir şey yok. Paraya bastık ve aldık. Şimdi mega paketleri bir açalım hızlıca. Yeni karakterlere verecek arkadaşlar. Evet. Neler verdi? Güzel 8 şutları çıkardık. Güzel oldu. Evet. Bunlardan da birkaçını çıkartacağız. Diğeri zaten arkadaşlar ruh avcısı bizde açık. Diğerlerinin de çok az kaldı. Hemen hızlıca açıyorum. Arkadaşlar şu aksesuarı çok merak ediyorum. Şu üstünde görmem lazım hemen. Evet, iki boyutları da çıkardık. Çok güzel. Evet, Mage açıldı. Mustang açılıyor. Bir de savaşçı, evren gezgini. Ruh avcısını da iki seviyeye kadar götürebiliriz. Evet, buradan da ekstramızı aldık elmaslarla. Devam ediyoruz. Ya bu mega paket arkadaşlar açmak çok zevkli gerçekten. Mükemmel, şu an keyif alıyorum arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, şu an çok keyif alıyorum. Ya mega paket nedense böyle sanki yolda yürürken Cumhuriyet altı bulmuş gibi geliyor bana. <laughs> Mega paketi bilirsiniz zaten arkadaşlar. Mega paket çok önemli. Evet, az kaldı.
Evet, ruh avcısını yükseltebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Evet. Bundan çift gol, bomba, buz kale çok güzel. Güzel. Evet arkadaşlar, hesabımız efsaneye dönüşmeye başladı artık. Evet, galiba Mustang'i önce çıkaracağız diye düşünüyorum. Evet, yükseltebilir de o kartımızı aldık ruh avcısından. Devam ediyoruz. Galiba şu an dördüncüyü açıyoruz. Mega paketlerde. Gayet güzel, altıları da çıkardık. Çok iyi oldu. Evet, bunlardan da evet, şu an Ebedi Savaşçı yakın. Buradan da 40 elması da aldık. Çok güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya şu mega paket <laughs> keşke hiç bitmese ya. Gerçekten hepsini açıyor. Çok güzel oluyor. Ama arkadaşlar tabii yapacak bir şey yok. Paraya bastık, açtık. Evet, Mustang yolda arkadaşlar. Mustang yolda, Ebedi Savaşçı da yolda. Çok güzel. Evet, Ruh Avcısı'nda kartları bayağı yükseldi. Devam ediyoruz arkadaşlar mega pakette. Evet, gayet iyi gidiyoruz. %200 taraftarları çıktı. Bayağı bütün karakterleri fulllemeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Evet. Karakterlerde o mükemmel arkadaşlar. Mükemmel ötesi. Şunun yakışıklılığına bakın ya. Harika ötesiymiş ya. Ben şunlarda bir bakayım. Oo. Abi bizim gözlüğümüz yok. Bir dakika arkadaşlar. Gözlük takmamız lazım önce. Yalnız şu gözlük de çok iyi olmaz mı? Of, harika oldu ya. Vallahi billahi harika oldu. Ama biz bunu alalım. Şapkadan da şimdilik bu kalsın. Şu Kupit'e bir deneyelim arkadaşlar. Kupit nerede bizim? Oo, hükümlü ordu da çok şık oldu gerçekten. Arkadaşlar bayağı gücü de güzelmiş gerçekten ya. Yani gayet mükemmel bir gücü var. Hız olarak çok katkı veriyor. Ayakkabı da var. Mükemmel ötesiymiş ayakkabı. Flashbank'ta nasıl duruyor? Oo, güzel. Bizim şu Kupit'i alalım. Vay, Kupit'e gitti. Kupit güzel oldu. Gerçekten arkadaşlar mükemmel oldu. Şu Kupit'i alalım. Ya da Siberce'ye de gider. Ama bence Kupit daha keyifli gibi durdu sanki. Ben bunu Kupit'e denemek istiyorum arkadaşlar. Alamette nasıl? Alamette de güzelmiş. Ama ayakkabı bayağı büyükmüş gerçekten ya. Tam çene altına denk geliyor. Evet, Kupit de sanki biraz daha hareketli oldu arkadaşlar.
Evet, bunlardan da devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi kariyere girdiğimiz zaman da ne oldu? Bir artış var mı bizde? Bayağı düşmüşüz ya. Hala 31'deyiz. Karakterlerden neler açıldı arkadaşlar? Bir karakterlere de bakalım. Karakter bölümüne geldiğimiz zaman da şundan evren gezginine ne kadar kalmış? 210'dayız. Güzel. Bunda 246. Bunda Mage'de 195. Mustang'de 262. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Ama şu karakter yükseltmede de bunları da kullanmayacağım arkadaşlar. Şöyle yükseltmeye bakalım. Evet, çok yüksek diyor. Şansı kaldır. Gene çok yüksek diyor. Yani iki tane yükseltme verdi. Gayet güzel arkadaşlar. Bunları değerlendireceğiz ama diğer karakterde deneyeceğim arkadaşlar. Diğer karakteri yükseltmek için deneyeceğim. Arkadaşlar mükemmel oldu şu an ya. Gerçekten hesap mükemmel oldu. Hep bunu almak istiyordum. Bununla da bir maç atacağız arkadaşlar. Sizlerle maç atacağım tabii ki de. Alamette de hüküm lordunda şu şekilde. Korkunç çekti de güzel. Bu da bayağı heybetli duruyor. Kafa ufak ya sultanın. Efsane Jack'te de gerçekten efsane Jack olmuş. O atta da çok güzel duruyor. Atta da gayet güzel. Acaba arkadaşlar şunda o çok iyi ya. Of, mükemmel ötesi bu ya. Sonsuz mahkum. Harika arkadaşlar. Baksanıza kocaman kafa, bir de buna kuyruk taktım mı çok güzel olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten güzel oldu. Ama bu karakterlerden elmasımız ne kadar? 1194 olmuş elmasımız. Aslında bir mega paket açsak da o karakterin birini çıkartabilir miyiz? 800'e de çıkmaz diye düşünüyorum ama efsane paketten çıkabilir aslında. Bir efsane paketten deneyelim arkadaşlar. Deneyelim. Buradan ne veriyor? 199'a takılıyor. <clears throat> Aslında diğerini açabiliriz. Nadirden verir mi acaba? Bir nadir deneyelim arkadaşlar. Nadir paketten ne veriyor? Bir tane veriyor. Bir tane içinde yani 50 30 kalıyor. Yani bundan bir tek mega pakete versek ama o da çok arkadaşlar 800 elmas da gerçekten çok fazla. Ama MC az kaldı. Bunu da arkadaşlar az kaldı çıkartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Ya bu ayakkabılar gerçekten çok iyi ya. Arkadaşlar ayakkabının büyüklüğünü görüyorsunuz mu?
Oo, retro ayakkabıdan bile heybetli duruyor. Plazmayla nasıl duruyor? Oo, harika duruyor gerçekten. Neymiş bunun şutu 15, bunun 14. 4 ayakkabı şutu sağlammış gerçekten. Şutu efsane. Gerçekten. Kuyruğa bakalım. Bu 15, bu 14 1. Formaya bakalım. 13 artı 1, bu 12. Evet, forma biraz daha güç katıyor arkadaşlar. Ama biz ne yapacağız arkadaşlar? Şu şekilde bir maç atarız. Güzel bir maç atacağımı düşünüyorum. Ama şurada şeye baktığımız zaman nasıl yapalım? Yok, bunun slotları iyi. Bir maç atalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Güzel bir maç olabilir. Şuradan baktığınız zaman çok güzel duruyor gerçekten ya. Harika. Ben yemin ederim çok beğendim, bayıldım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? 10 numara bir tane ya da iki tane güzel bir maç atıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.
Trapping like the narco. Got dope like Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco. Draco on that trapping like the narco. Got dope like Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco. Draco.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco.
Trapping like the narco. Got dope like Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco. Draco on that trapping like the narco. Got dope like Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco. Draco.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco. Draco. On the north got the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Chop trees with the Draco. Draco.
Evet, güzel bir maç attık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar çekilişimiz hala devam ediyor. Bir önceki videomda görebilirsiniz. Oradaki şartları yerine getirebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.